Selam arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bugün acil şöyle bir e, <laughs> kadro kurma görevi gelmiş. Hemen onu hızlıca yapacağım. En hızlı yaptığım görevlerden birisi olabilir. Denk geldi. Bir tane görev vardı. E, seksen yedi e, ve üzeri işte fut fantasy falan e, veriyor. E, bende bir tane artı seksen vardı. Bir de seksen dört çarpı yedi olan kadro kurma görevini yapayım dedim. Oradan Ruben Dias geldi. Bende vardı. Onun için şöyle hızlıca bir Road to the Final kartı fut Fantasy, fut Fantasy Hero e, var. Değişik bir de fut Birthday var. Bakalım. Şimdi şöyle e, player pick yapacağız. Şöyle yapmış olalım. Şuradan basalım. Şöyle ben bir kontrol edeyim. Tamamdır. Şimdi bir tane pick'e geldik. Hadi bakalım. Şöyle hızlıca çekelim bakalım ilk futbolcumuz ne? Çok fazla çeşitlilik var. Buradan bilmek cidden, yani dörtte bir iki bile bilsem cidden şaşırırım. Bayağı bir kart seç yani seçeneği var. seksen altı seksen yedi çok yönlü bir arkadaşımız galiba. Oo. Kim bu? Bu ne? <laughs> Bu ne? Dribbling doksan dört, savunma fiziksel seksen yedi seksen altı mı? Bu kim be? Pas seksen dokuz. Ben şu an şok, bir dakika. Şut. Şut da zaten seksen üstü olsaydı çok değişik bir şey gelecekti. seksen altı. Abi bu kim? Bir şey söyleyeyim mi? Gördüğüm en garip kart olabilir ha. Dribbling doksan dört, savunma seksen yedi, fizik seksen altı hız. Bu ne abi? Gullit gibi. Hero. Ha, Hero'ysa bir dakika. Ha, Hero değilmiş ya. Bennacer'miş. Oha Bennacer ya. Sen neymişsin abi? Bu nasıl bir kart ya? doksan dört dribbling mi? Cık. Ya of, aklımızı aldın be kral. Harbiden aklımızı aldın ya. seksen sekiz fizik. Her şey çıkabiliyor işte, böyle fantastik e, statslar görüyorsunuz ama çıkan ben Bennacer yani.
No. No, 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 no. Holland. Holland gelmiş ya. Of, Holland görmekten artık cidden. seksen fizik. Kafa isabeti mi? Hmm. Papen hayırlı olsun herhalde. Papen'dir bu yani. Evet, Papen gelmiş. Şöyle bakalım en son futbolcu ne olacak? Bir dakika. Şöyle bakalım. Kim olacak? Yine bayağı çok yönlü bir arkadaş mı? Bak işte doksan üç dribbling, seksen fizik, savunma, pas da iyi. Şut da hiç fena değil. Abi kim? Oha bunlar. Abi bunun bayağı Gullit tarzında kartlar ama yani hiç görmediğimiz kartlar. Kim acaba? Yine şey mi? Fabian. Buradan en pahalı kim? Yani fiyat olarak bir bakalım. Pahalı olduğunu vallahi hiçbiri de bildiğim kartlar değil. Teoride Fabian'ı almak mantıklı gibi geliyor. Evet arkadaşlar, her şeyden sonra en son Bennacer'e artık karar verdim. Çünkü fiyat olarak Papen ve Fabian çok düştük. Volland'ı zaten düşünmedim bile. Bennacer'in bir ihtimali var. Hiç zannetmiyorum doksan bir olacağını da. üç, kalan üç maçtaydı galiba. Bir iki gol ya da işte bir gol bir asist falan, iki gole katkıda bulunması lazım. Çok zor bir ihtimal. Şu paketimizi de hızlıca bir açalım. Sonrasında bakalım videomuzu bitirelim. Yine inform. Buradan full inform geldi. Avar geldi. Hep seksen yedi inform geldi. üç gündür açıyorum. üç gündür gelen bu. İyi bu sefer seksen dokuz rating verdi ve hiçbir şekilde ikon işte bilmem ne ıvır zıvır hiçbir şey çıkmadı. Ee, geldiğiniz izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.